Merhaba, bu videomuzda sizlere manuel delik delme işlemi hakkında bilgi vereceğim. Bu video sayesinde manuel delik delme işleminin nasıl yapılacağını öğrenmiş olacaksınız. Öncelikle arkadaşlar Job kısmı altında boşluğa sağ klik, New diyorum. Buradan Job ya da kısa yoldan klavyeden N harfine basabilirsiniz. Ya da ayrıyetten Drilling kısmından istediğiniz işlemle işleminizi yapabilirsiniz. Ben geleceğim, klavyeden N'ye basacağım. Drilling kısmından Centering ile işlemi gerçekleştireceğim. Ve puntalama işlemi yapacağım. OK diyorum ve devam ediyorum. Öncelikle Tool kısmında Drilling Tool seçili kalacak ve New diyorum, takım oluşturacağım. Uç çapım 2 olsun. Boyum 150 olsun. Daha sonra arkadaşlar shank diameter yani arka sap kısmını kademeli bir şekilde oluşturacağım. Onun çapı 6 olsun diyorum. Açı kısmını arkadaşlar angle'la vereceğim. Chamfer kısmını daha doğrusu. Ve şu aradaki uzunluğumu puntanın ağzının uzunluğunda 4 yaptım arkadaşlar. En uç açım da 118 derece. Buraya da şöyle punta diyorum. Takıma isim verdim ve OK deyip devam ediyorum. Kontür kısmındayım. Burada iki türlü durumumuz var arkadaşlar. Ya kontür kısmında line seçeceğiz ya da point seçeceğiz. Peki biz kaç eksen çalışacağız? Şu an 2 eksen çalışacağız. Yani 2,5 eksen dediğimiz drilling yapacağız. Delik işlemi 2D olarak 3 artı 2 çalışacaksak 2D multi-axis diyoruz. İndeks olarak ve drilling 5x seçerseniz de 5 eksen olarak yapacaktır ya da torna olarak işlem yapabilirsiniz. Biz 2D drilling yani 2 boyutlu çalışacağız. Öncelikle point işlemine geliyorum arkadaşlar. Select point'e New Selection diyorum ve işlemi gerçekleştireceğim. Kenarı seçtim. Burada sağ klik reset diyorum. Arkadaşlar şu şekilde yüzeye gelince center point diyor. Tıklıyorum ve her birine bu şekilde birer nokta oluşturacağım. Manuel delik delmede bu işi gerçekleştiriyorum. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi sırayla hepsini tek tek tekrar seçmeye devam ediyorum. Yüzeye her yaklaştığınızda görmüş olduğunuz gibi noktaya attırdı. Daha sonra bu yüzey ve bu yüzeyin yanına yaklaşarak center point dedim. Ve onaylıyorum. 15 tane deliğim varmış demek ki. Bunları puntalayacağım. Arkadaşlar şu an bir ünlem verdi. Burada puntanın uç çapını yazıp 2 mm bunu şu şekilde tiki yeşil olacak şekilde görmeniz gerekiyor onay anlamında. Şuraya yaklaşınca da bir çap oluşturduğunu görebilirsiniz. Puntanın ağız çapını oluşturdum aslında arkadaşlar.
Ki bu onay kalksın diye aslında yaptığım işlem bununla alakalı. Derinliği belirteceğiz şimdi. Son iki dışında arkadaşlar hepsi aslında derinlik olarak aynı. Üstten başlayıp alttan patlatıyor. Diğer ikiliyi nasıl yapacağız onu da göstereceğim. Shift'le beraber bu işlemleri, delikleri seçtim. Başlangıcı en üst nokta, bitiş diyorum. Parçanın altı. Herhangi bir noktadan yakalıyorum arkadaşlar. 35 milimetreymiş. Peki bu arkadaşın başlangıcı ve bitişi neresi? Bu arkadaş sıfırdan başlayacak. Evet. Ama bitişi neresi arkadaşlar? Bitişi şurası. Bottom kısmı. Diğer deliğimizin ise başlangıcı değişecek ama taban aynı. O zaman top kısmına şuradan başla diyorum. Görmüş olduğunuz gibi noktamı aşağıya aldı arkadaşlar. Yapmanız gereken işlem bu şekilde. Arkadaşlar bunun bitişini de tabi geleceğiz. Burada eksi 10 yine gösteriyor. Bitişi de şuraya, evet şimdi oldu, 35 dedik. Şimdi geliyoruz. Eğer toplu halde seçip şu kısmında bir 5 yazarsanız tab'a basıyorum. Delikleri yukarı taşındığını arkadaşlar görmüş olursunuz. Bu da artı 5 mm havadan başla demek olacaktır yine. Ben bu işlemi sıfırladım ve devam ediyorum. Optimization'da arkadaşlar off derseniz noktaları seçim sıranıza göre işlem yapar. Shortest distance'la en kısa yoldan circular, dairesel, x paralel, y paralel veya kontür paralel şeklinde işlem gerçekleştirebilirsiniz. Bunların da kendi içinde saat yönü, tersi veya zigzag şeklinde seçenekleri olacaktır. Ben en kısa yol diyorum ve devam ediyorum. Parameters'ta centering yapıyorum Machining modda çünkü punta yapacağım. Derinlik modunda arkadaşlar to deep diyorum, yani derinliğe göre işlem yapacağım. Siz toplam ne kadar yazarsanız yazın, şu anda verdiğiniz değer kadar arkadaşlar puntalama işlemi yapacak. Unsurunuzun değeri 35 mm olsa burada gelecek 3 yazacaksınız ve 3 mm puntalayacak sadece. Bunu da ilk seçenekle gerçekleştiriyorum. Top offset moddayım. Relative offset derseniz olduğu noktaya göre bakın noktalar. Absolute derseniz seçmiş olduğunuz merkezinize, sıfırınıza göre arkadaşlar noktalar bu noktaya taşınacak. Yani sıfır noktanıza taşınacak ve siz buraya bir 5 yazarsanız bu noktadan 5 mm havadan başlayacaktır arkadaşlar. Ben 0 diyorum ama absolute diyeceğim. Çünkü burayı dolu olarak düşüneceğim şu anda.
Hole Security arkadaşlar 2 mm olsun. Retract Distance 5 mm. Yani 2 mm'den parça yüzeyinden olacak şekilde delme işlemine başla. Dwell time arkadaşlar bekleme zamanı, bunda şu anda gerek yok. Retract mode clearance distance geri kaçma 20 mm ilk başlangıç, ara geçişler 5 mm ve hesaplat diyorum. Noktalama işleminde arkadaşlar point ile bu şekilde. Yalnız point ile seçtiğimde en üstten başladı evet, ama bitiş noktası bu parçanın da yüzeyine kadar, şu yüzeye kadar. Oysa ki bizim yukarıda yapması lazım. Doluydu burası dedik. O zaman arkadaşlar burada parameters'ta şurada top only değil, yani sadece başlangıç noktasını değil, komple bu değeri yukarı çek diyorum. Yani unsuru. Evet, görmüş olduğunuz gibi bunu da havaya taşımış oldu arkadaşlar. 5 mm yükseklikten geçerken sağ klik yapıyorum takım yolu üzerine, View diyorum. Sadece G1'leri göster. 2 mm parça yüzeyinden başlayacak. Bunu bir simüle edelim. Sağ klik, Simulation. Yavaşlatalım biraz, geri alalım. Tekrar play diyelim. Görmüş olduğunuz gibi en kısa yolu kullanarak işlemimizi gerçekleştiriyor. Arkadaşlar nokta ile bu şekilde yapıyorsunuz. Derinliği de siz belirtiyorsunuz. Fakat bunu kopyalıyorum takım yolunu. Bir de kontür işleminde line seçeneği var arkadaşlar. Bu nasıl çalışıyor? Buradaki çalışma mantığında derinliği siz değil, seçmiş olduğunuz curve belirtiyor. Bunu da şöyle yapıyorum. Curve seçimine girmeden önce curve kısmından center'ı seçip burada arkadaşlar delikleri seçtiğiniz zaman yüzeylerini merkezine bu şekilde bir curve atayacak. Ve bunlar hem delik merkezini belirtecek hem de aslında sizin derinliğinizi belirtmiş olacak. Arkadaşlar bakın, bu aynı zamanda derinliği belirtiyor. Örneğin şu yüzeyi de seçsem bunun derinliğini de bu şekilde algılayacaktır. CTRL'ye basıp bu yüzeyi iptal ediyorum. Onaylıyorum. Sonra line kısmında seç diyorum. Otomatikman şu an en son yaptığım işlem aktif olduğu için algıladı. OK diyorum ve devam ediyorum. Bakın burada herhangi bir derinlik kısmı yok arkadaşlar. Tabi burada yüzeyden aldığım için derinliğim biraz aşağıdan başladı. Bu kısmı birazdan yukarıda kaldıracağız başlangıç mesafemizi. 2D olarak çalışıyorum yine Optimization Shortest Distance Parameters'da yine 3 mm puntala diyorum. Arkadaşlar burada Absolute yani en üst noktaya göre al diyeceğim arkadaşlar yine.
Yani sıfır noktama göre. Ama başlangıcım henüz yukarıdan değil. Bunu top offset only diyelim bu sefer. Sadece üstü çekelim. Komple değil. Bunu da 5 yapalım. Evet. Çünkü komple dersem alt noktayı da yukarı çeker. Ben bunu istemiyorum. Sadece üst noktayı seçtim. Sadece top only dedim bu yüzden. Ve hesaplatıyorum arkadaşlar. Evet. Derinlik aşağı kadar olsa da sağ klik. Biz buradan simulation dediğimiz zaman sadece yine 3 mm puntalama işlemini yapacaktır arkadaşlar. Böylece arkadaşlar nokta veya curve ile manuel delik işlemini görmüş olduk. Birinde nokta kısmında hem merkezi hem derinliği belirtirken curve ile sadece merkezleri belirtecek curve oluşturmanız yeterli oldu. Çünkü o aynı zamanda derinliği de belirtmiş oldu. Böylelikle bu videomuzda manuel delik işlemini görmüş olduk. Videomuzu seyrettiğiniz için teşekkür ederiz.